Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mafia 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır oynamıyordum. Uzun zaman sonra bir Mafia 2 serimize devam edeyim dedim. En son hatırlarsanız ne olduydu ben de unuttum. Tamam hatırladım. Clemente pisliğini temizlemiştik en son ve bir otelde temizlemiştik onu. Ondan sonra Marty'yi kaybetmiştik. Joe çok üzülmüştü bu duruma. Sadece bunları hatırlıyorum. İşte bir önceki videoda. Neyse şimdi devam edelim. Çekil abi. Şimdi bizim amacımız eve gitmek değil mi? Tamam abi. Vay be. Marty'yi kaybettik. Ama hemen ardından intikamını aldık Marty'nin. Huzur içinde yat Marty. Aman abi aman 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 abicim aman aman. Şu arabayı çok seviyorum baba, kaza yapmayalım. Lan bir durun. Tamam abi. Şuradan şöyle kaza yaptık da sadece şura çizilmiş lan, bir şey yok. Bu araba çok drift şey oluyor ya, drift yapıyor. O yüzden biraz yavaş kullanacağım. <clears throat> Jant gitti lan. Dur abi dur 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 dur. Tamam. Evet şimdi evimize gidelim ve bir sonraki bölüme gidelim. Biz 10. bölümdeydik değil mi en son? Ya kardeşim. Lan bir durun ya. Tamam. <clears throat> Şimdi abi şeye doğru gidelim şöyle. Garajımıza park edelim arabayı şöyle. Çok güzel çarptık. Gidelim abi. Bir sonraki bölüme geçelim. <clears throat> Hadi uyuyalım baba. Ne oluyor lan? Gece gece kim arıyor? Hayırdır? Kim arıyor oğlum gece gece? Bakalım abi.
11. bölüme geçmedik bu arada. Hala 10. bölümdeyiz.
Hello?
Yeah, is this Vito?
Who's asking?
Name's Leon. I'm the bartender at the Lone Star. I'm ringing you 'cause Joe Barbaro gave me your number. Says he's a friend of yours.
Yeah. What about him?
Well, old Joe been guzzling my top shelf hooch all night long, dribbling on about some cat named Marty, and now he done just gone plain salty on me.
What the hell you talking about?
Your friend is out of control, man. He all waving his gun around and shit, and we can't talk no sense to him.
Great.
Now look, I ain't looking for no trouble with you fellas. Could you please come pick his drunk ass up before he shoots somebody or somebody calls the police? Vito, you got to come on down here and pick his ass up. You coming or not?
All right, I'll be right there. And hey, don't give him any more booze till I get there.
I'ma try, but your friend, he ain't gonna be down with that. You dig?
Hey, if you don't cut him off right now, I'm gonna cut you off when I get there. Got it?
All right, man, all right. Just hurry.
All right, how many people are in the bar right now?
Just me now. Joint was jumping about an hour ago, but now everybody done gone and split.
All right, listen. Lock the place up till I get there. I'll be there in a minute.
Okay, gotcha.
Evet arkadaşlar. Joe'yu şey almışlar. Joe içki dükkanına gitmiş. Orayı böyle karıştırmış. Şimdi gidip Joe'yu alalım. Bütün arabalarım pert baba. Şöyle güzel bir arabamız yok mu ya? Şu arabayı alak ya, ne yapalım. Dur kardeşim bir dur ya. Şöyle baba. Hemen gidip Joe'yu alalım. Joe içmiş. Marty öldüğü için üzülmüş. Hemen şöyle gidelim abi. Durun abi durun. Polise çarpmayalım. Polisle uğraşmayalım gece gece. Şura aynen tamam. Şuraya güzelce park edelim abi. Aynen burası. Aç kardeşim, geldim.
Oh, Vito, you here?
All right, where is he?
Over in the corner there. Now look, I tried to cut him off, but the motherfucker was gonna air my ass out if I did.
Okay, lock that door and just give me a minute with him. Had a couple, huh?
Ulan Joe.
How you feeling?
Vito, about time you showed up. Everybody went home already.
Gee, Joe, I wonder why.
Oh.
Yeah, right. You drive here?
Nah, I took a cab. I wouldn't park my car in this neighborhood.
All right, finish your drink and let's go.
You fellas about to leave?
Well, Marty, here's to you, kid.
I'll let you out.
You went out like a man.
Shit, now where'd I put my keys?
I'm so sorry, kid. This never should have happened. Never should have happened.
Whoa, Jesus!
Ah, shit.
You gotta be kidding me. What the fuck is wrong with you?
Ulan Joe, ne yapıyorsun kardeşim ya? Şimdi cesetle uğraşacağız.
I was just...
You're just what? Shut your fucking mouth and get your drunk ass outside.
All right, all right, I'm going.
Abi ceset var ya. Bir de bunu polisten kaçırmayla uğraşacağız abi. Neyse. Yürü Joe, yürü. Senin yüzünden gece gece başımıza neler geldi. Aç kapıyı Joe, aç. Kimse görmüyor değil mi? Hızlı hızlı. <clears throat> Koy abi adamı. Tamam. Bagaja koyduk abi cesedi. Joe'yu eve götürmemiz lazım. Şuradan kaçalım baba biz. Her yerde de polis var şansımıza ya. Ne oldu abi? Oğlum niye polis beni tutuklamak istiyor? Hayda. Şuradan hızlı hızlı kaç baba. Çok iyi. Polis kaza yaptı. Çekil taksi. Şimdi abi orada ne yapacak bir şey yok, bekle. Tamam, süper. Polisi atlattık. Kaç baba şuradan. Plakamız değiş... Aa, gerçi plakamızı bilmiyorlar. Plakayı değiştirmeye gerek yok diye biliyorum. Neyse tamam. Joe'yu eve bırakalım, şu cesedi de hemen gömelim. Kaçalım baba sonra. Evimize gidelim ve 11. bölüme geçeriz diye umuyorum. <clears throat> Polis beni tanımaz inşallah. Şuradan uçmam inşallah. Süper süper, tamam. Güzel. Kaç baba kaç. Kaç abi kaç. Kaç abi, kaza yaptık, kaç. Eyvah polis var. Bir şey olmaz inşallah. Süper, hiçbir şey olmadı. Kaç abi.
Şu Joe'yu evine bırakalım. Biz de gidelim abi. Abi kaza yapıyorum ya sürekli. Dur tamam. Joe'yu eve bırakalım abi hemen. Şuradan biz bir girelim baba şuraya. Tamam. Geç Joe sen.
All right, we're here. Try not to shoot anybody on the way to the front door, huh?
Thanks, Vito. And hey, I'm sorry about...
Look, just call me tomorrow, okay?
Cesetten kurtul. Tamam baba. Gidelim abi. Cesetten kurtulmamız lazım. <clears throat> Gece gece Joe'nun yüzünden uğraştığımız şeylere bakın arkadaşlar ya. Şöyle tamam, şuraya gideceğiz baba. Dur, polis var, dur. Şuradan gidelim abi. Evet geldik. Şimdi cesedi buraya mı gömeceğiz? Ne yapacağız abi? Burası şey değil mi lan? Kimdi? Mike miydi? Bruce'nin odalığı diyor gerçi de. Aha, arabayı parçalayacağız galiba, aynen. Evet, şuraya koyalım baba arabayı. Buraya. Koş. Parçaladık baba arabayı. Güzel.
Ah, shit. I should go home now.
Tamam abi. Şimdi gidelim buradan. Nereden kaçacağız? Ya şurada arabalar var da baba, bu arabalar çok kötü oğlum, hızlı değil. Neyse alalım. Dur lan. Dur lan abi lan. Ya aman tamam. Yolda bir tane araba çalarız, yapacak bir şey yok. Bayağı paramız var. 11.283 bin dolarımız var. Aman 11.283 dolarımız var. Güzel.
Ha, mesela bak şu arabayı çalsam. Polis de yok değil mi? Polis görmez umarım. Hızlı abi, hızlı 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 hızlı. Tamam.
Ah.
Abi yapma. Tamam, süper süper. Polis yok. Polis yok deme, efsane abi. Tamam. Tamam. Şuradan gidelim abi, kaçalım. Bu nasıl trafik baba? Şimdi evimize gidiyoruz. Tamam abi. Evimize gidelim. 11. bölüme gideceğiz. Şimdi galiba aynen. 11. bölüme geçeceğiz. Diyebiliyorum ben. Neyse gidelim. Çekil abi. Aman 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 aman. Tamam abi. <clears throat> Dur abi. Öf, çok güzel drift attık. Evet, evimize geldik. Gel abi şuraya. Ablacım dur, seni ezmeyeyim. Tamam, araba zaten bizim değil, sıkıntı yok. Şöyle gidelim abi. Artık 11. bölüme geçelim. <clears throat> Sonunda 11. bölüm. Bir dostumuz. Scaletta Villası 27 Temmuz 1951. Aa, zil çalıyor.
Who the hell is that?
Kimsin kardeşim? Dur şöyle takım elbise giyelim. Şunu giyelim, evet. Oldu. Kim o? Kim bu? Aa, Henry.
Hey, Vito. Long time no see.
Sure. Long time. What do you want, Henry?
A drink. Let's take my car.
Gel Henry gidelim. <clears throat> Evet, bekle abi. Hemen şöyle. Ne oldu Ernie? Hayırdır inşallah kardeşim.
Well, I guess you know Clementi's dead, along with everybody else. Listen, Vito, I know Falcone had something to do with this. And I'm worried that he's gonna want to take out what's left of the family.
And I should care about this, why?
Well, yeah, look, about you going away. I'm sorry for what Clementi did to you. But he got what was coming to him, right? I don't give a rat's ass about that old bastard.
Evet kardeşim, ettiğini buldu.
Matter of fact, I work for Falcone just the same.
Geberttik o pisliği.
You saying you want to join up with us?
Yeah, and since you work for him, I thought maybe you think you could put in a good word for me.
Yeah, sure. Me and Joe can vouch for you.
Thanks, Vito. I owe you one.
<clears throat> Şimdi biz şuraya gideceğiz. The Maltese Falcon'a mı gideceğiz?
So, how's life?
You mean before or after half the guys I know got killed? That business at the hotel. You wouldn't know anything about that, would you?
Got no idea what you're talking about.
That's funny, because a buddy of Joe's got popped in the parking lot that day. So I just figured you two were in on it.
What are you, Joe's? Who are you talking about?
You know, that fucking kid used to come into Freddy's with Joe all the time. What's his name? Mikey, Mickey, whatever the fuck his name was.
You mean Marty?
Yeah, that's the kid. Get a voice like fucking Minnie Mouse.
Yeah, I heard about that.
So you sure you weren't there that day? You're positive?
Let's put it this way. Me and Joe were out taking care of something for our boss that day. That's all I'm gonna say.
You know what? It don't matter anyway. But do me a favor, would you?
Yeah, sure.
Next time, get a better disguise than a phony fucking mustache. I saw you two pricks from a mile away.
You know what? Can we please not talk about this right now? Or ever again?
Don't worry about it. You did what you had to do.
Ernie bizi tanımış baba zaten. Neyse gidelim.
You ever get the feeling you'd be better off in a different line of work?
To be honest with you,
Şöyle
not really. This is what I am. What I'm good at.
gidelim.
Yeah. And I guess it pays a hell of a lot better than being a fucking taxi driver.
I was thinking about skipping town after that business at the hotel. But where am I gonna go? What am I gonna do? That's why I came to see you.
So I was your last resort, huh? Thanks. Hey, not for nothing. How come you came to see me and not Joe?
Look, Joe's solid. But I wouldn't exactly want him speaking on my behalf. You know what I mean?
<laughs> Yeah. Can't argue with you there.
<clears throat> Ve geldik bara. Park edelim abi şuraya. Gel Ernie. Ernie gelsene oğlum. Bir aç.
Hey.
Hey, Vito.
You got that money for me?
Always keep my word, don't I? Here you go. Don't spend it all in one place.
Thanks. Where's Joe?
He was here before, but then he left. Looked pissed off. Though lately, he always looks pissed off.
Yeah, can you blame him? Listen, I need to talk to you about something.
Well, what, is it important? I'm busy with Vinci right now. He's planning to make a move on us, and we don't know how or why. I gotta sort this shit out.
Yeah, well, I think it's worth hearing me out.
All right, go ahead, but make it quick.
All right. A guy I know who worked for Clemente called me. He's worried. He's not sure if we'll be going after the rest of Clemente's guys or not.
Oh, that's good. As far as I know, the boss ain't planning nothing at this point, unless they try something stupid.
Okay, well, this guy also asked me if he could come work for us.
Yeah? Who is it? Was he a friend of yours?
I did a few jobs with him for Clemente. Really knows his shit.
Okay, tell him to stop by.
<sighs> Well, he's here right now.
<laughs> He is? <laughs> All right. Go get him then.
Eddie, this is Henry Tomasino. Henry, this is Eddie Scarpa.
Pleased to meet you, Mr. Scarpa.
Don't call me Mr. Scarpa. My friends call me Eddie. Now take a seat, Henry. So, Vito tells me you want to join up with us.
Yeah, I'm out of work right now, and I don't want to make a big deal out of what happened.
Now that's good thinking. Tell me something first, Henry. Were Clemente and Vinci planning anything against our organization?
Okay. I usually keep my nose out of things like that. But I was with Luca Gurino once at Leo Galante's place, and Luca was going on and on about Falcone being involved in some dirty business and that something should be done about it. I think he was trying to turn Vinci against you.
That bastard. I'll bet he was talking about drugs all the while he's dealing them himself. He knows that Vinci is totally against us. Yeah, probably fooled the old man good. So that's why he's planning to move on us. Now, we gotta hit him first.
Again?
Hey, if we don't act, Frank will. First, we gotta get rid of Galante. Without him, Frank's fucked.
Leo?
I wanted to keep you out of it, but I didn't have anybody else who could pull off a job like this. Now I'm thinking this could be the perfect opportunity for Henry here to prove himself. What do you say, Henry? You up for it?
If it means I'm in when the job's done, sure.
Exactly. Take care of Leo. Now what about you, Vito? I'd feel a lot better if you went with Henry to make sure everything goes smooth.
Oğlum Leo'yu öldürecek. Leo şu bizi de bize hapishanede sahip çıkan bizim babamız.
Now, I don't mean you gotta whack the guy. Just drive there, wait until it's done, and drive back.
Değil mi baba?
But if it don't feel right, I can ask somebody else instead. What do you say?
Sorry, Eddie, I can't do this. Leo was like a father to me back in the camp.
Bak baba gibi davrandı bana ya.
Yeah, I understand. Well, looks like you gotta take care of this yourself, Henry. You can hire some help if you want, but you gotta do this so nobody suspects it was us. Leo lives in Highbrook.
Got it, don't worry. It'll be done today.
Okay, you better get going then.
See you later, Eddie.
Lan oğlum.
It's a good thing you brought him here. Even if he screws up, nobody'll know it was us.
I don't think Henry's gonna screw it up.
That's good. Well, Vito, I got nothing else for you today, but drop by tomorrow, okay?
Yeah. I'll see you later, Eddie.
See ya.
Görüşürüz dedi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.